Sayın Başbakan. Sayın Başkan. Bu ilk düetimiz. Düet mi? Evet, sanki ben Doktor Dre'yim, sen Eminem'sin ve ilk kez birlikte sahne alıyoruz. Eminem ben miyim? Senin neyin var? Herkesten daha iyi olduğunu mu düşünüyorsun? In, sen başkomutansın. Vegas'ta bir DJ değil. <laughs> Anladım. Filmlerimi sevmiyorum. Filmlerini izlemedim. Ama evren elinde bir silah havalı göründüğümü söylüyor. Oyuncak silah. O da ne? İyi bir şey oldu. Lanet <laughs> <Rahret> olsun. <laughs> Tutun Tarihteki en kötü güvenlik ihlalinden saç yardım geliyor. Sakin ol ve devam et. Herhangi birası gidiyor. Evet, işte şimdi canımıza okuyacak. <laughs> Dostum, o da yok. Ölmenizi isteyen çok kişi var. Benim görevim sizi bu kıtadaki en güvenli yere götürmek. Desteğin nerede? Destek falan yok. Bu durumda protokol ne? Bir protokol falan yok. Bir tane yapalım. Lanet olsun. Filmde değiliz evlat. Aksiyon kahramanı şimdi kim? <laughs> Nasıl hayattasın? Sakin kaldım ve devam ettim.